Honor altı A cihazlarda cihazımız şarj etmediğinde hangi parçalara müdahale edeceğimizi bu videoda izah edeceğim. İlk önce anakartımız bu arkadaşlar. Honor altı A'nın. Burada C beş yüz altı kondansatörümüz var. Bu kondansatörümüzün bir ayağı şase, bir ayağı canlı uç. Bu kondansatörümüzün canlı ucunda beş volt olacak. E, bu beş voltumuz şeyden geliyor. Şarj soketimizden arkadaşlar. Şarj soketimizin artı beş voltu bu kondansatörümüzün canlı ucuna geliyor. Burada beş voltumuz olacak. İlk önce bunu kontrol edeceğiz. Şayet burada beş voltumuz yoksa, şu C beş yüz altının bir ayağında beş voltumuz yoksa, e, şarj soketiyle e, bunun kondansatörün canlı ucuna gelen ucun arasındaki yol kopuktur. Buraya yol çekeceğiz. E, burada beş voltumuz varsa o zaman şu şekil yapacağız. Buraya kontrol F yaptığımız yere C sıfır beş yüz altı yazacağız. Evet, o da burada. Bu C beş yüz, e, C sıfır beş yüz altının bir ayağında da üç nokta altı voltumuz olacak arkadaşlar. E, bu bizim, e, bataryaya çıkış ucumuz. Yani, e, e, sıfır elli bir şey sıfır beş yüz bir buradaydı. Bu şarj entegremize giren uç, ana uç beş volt. Bu da bataryaya çıkan uç, ucun bir ayağı. E, bunun da bir ayağı şase. Bunun da canlı ucunda, e, üç nokta altı volt olacak. Eğer burada, e, beş voltumuz giriyor, e, sıfır elli birden, yani sıfır beş yüz birden, C sıfır beş yüz birden beş voltumuz giriyorsa entegremize, e, burada C sıfır elli altıda sıfır beş yüz altıda pardon özür diliyorum sıfır beş yüz altıda üç nokta altı voltumuz yoksa o zaman U sıfır beş yüz bire müdahale edeceğiz. Ee, burada voltajımız yok. Burada da yoksa, yani beş voltumuz yoksa, C sıfır beş yüz birin ayağında beş voltumuz yoksa canlı ucunda, o zaman, e, şarj soketimizden gelen artı uçla bunun arasındaki yol kopuktur. Bunu kontrol edeceğiz. Şayet buradaki yol sağlam, yine voltaj gelmiyorsa entegremizde ısınma var mı yok mu ona bakacağız. Eğer entegremiz kısa devre ise veya bu kondansatörümüz C, e, şöyle diyelim, C sıfır beş yüz altımız kısa devre ise buradaki voltajımız çıkamaz. Çıkamadığından dolayı entegreyi ısıtır ya da, e, entegrenin kendisi arızalanmıştır. Ondan dolayı ısınır. Sırasıyla Honor altı A cihazlarda kontrol edeceğimiz devreler bu şekilde arkadaşlar. Kolay gelsin.